İyi günler. Bugün süt dilimi yapacağız. Süt dilimi için üç yumurta, bir buçuk su bardağı pudra şekeri, yaklaşık üç dakika çırpıyoruz. Malzememiz beyaz olana kadar çırptık. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı yoğurt, bir bardak un, bir kabartma tozu, bir paket, iki paket kakao. Çırpmaya devam ediyoruz. Hamurumuz tamam. Kek harcı yağlı kağıt tepsi üzerine dökülür. Kek harcını tepsinin etrafına iyicene yaydık. Kabarcıkların gitmesi için tepsimizi bu şekil vuruyoruz. Yaklaşık iki yüz dereceden önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. yedi dakika sonra fırını açıp havasını alıyoruz kabarmasın diye kekimiz. İç dolgusu için bir paket krema, bir paket krem şanti, bir buçuk yemek kaşığı bal, iki üç dilim limon sıkılarak çırpılır. Yaklaşık yirmi dakika dolapta dinlendirilir. Kekimizi çıkarttık. iki yüz derecede on dakikada fırında pişirdik. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz soğudu. Etrafını şu şekil kesiyoruz. Düzgün gelmesi için sert bölümlerini alıyoruz. Bunları da ziyan etmeyeceğim. Çocuklara yedireceğim. Kekimizi ortada eşit şekilde bölüyoruz. Tekrar ikiye bölüyoruz. Şu şekilde ortada bölüyoruz. Üçer dilim şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde diğer parça için de geçerli. Malzememiz yaklaşık yirmi dakika dolapta beklettik. Şimdi spatula yardımıyla sürüyoruz doğramadığımız kek, kekimizin üstüne.
Kremamızı iyice güzel eşit şekilde üzerine yaydık. Şimdi kestiğimiz kek dilimlerini kremanın üstüne diziyoruz. Keklerimizi dizdik. Şimdi alttakini kesmek için tekrar eşit şekilde kesiyoruz. Şimdi alttaki kekimizi kesmek için bıçak yardımıyla üstündeki keklerle kesiyoruz. Peçetemizle siliyoruz. Kekimizin üstü kirlenmesin diye. Aynı şekilde diğer işlemi de devam ediyoruz. Ve ortadan ikiye bölüyoruz. Böyle daha pratik oluyor. Süt dilimlerimiz hazır. Bakın iç malzemeleri bolca doldurduk. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.